Herkese merhabalar. Bugün sizlere bu şekilde lif ipinden pompon çiçek nasıl yapılır bunu göstereceğim. Bu şekilde. Ben kırmızı ve mavi yaptım. Şimdi bunları koyuyorum ve pembe ile başlayacağım. Gerekli malzemeler makasım var, pembe ipim var, tığım var ve beyaz ipim var şu anda. İp renklerini kendi zevkinize göre yapabilirsiniz. Şimdi başlıyoruz. 9 tane zincir çekiyorum. Yaptığım şuradaki başa girdim, ipimi aldım ve kaydırma tekniğiyle kapattım. 4 adet zincir çektim. Başına bir aldım, yuvamın içine girdim. İkili trabzan yaptım. Bir adet zincir, yuvamın içine girdim. İkili trabzan yaptım. Bir adet zincir, içine girdim, bir trabzan yaptım. İkili. İkili bir trabzan yaptım. Şimdi bu kutucuklardan 12 tane yapmamız gerekiyor. Aralara bir zincir, yuvamızın içine bir ikili trabzan, bir tane ikili trabzan. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane olmuş. Bir zincir, bir trabzan, 10. kutucuğum. 11. kutucuğum. 12. kutucuğu yaparken arkadaşlar bu şekilde trabzan yapmıyoruz. Bakın burada zincir çekmiştik. Hemen şöyle köşesine girip çıktım. Bakın kaydırma tekniğiyle kaydırdım. Son kutucuğumuzu böyle yapıyoruz. Şimdi bir adet zincir çektim.
Daha sonra fıstık yapacağız. İlmeğimi uzattım. Başına bir aldım. Dörtlü fıstık, yani 1, 2, 3, dörtlü fıstık. Başına aldım, kapatmadan bakın bir sonraki deliğe, yuvaya girdim. Buraya da dörtlü fıstık yapıyorum. Dolgun durması için. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi bunların ikisini içinden geçirdim. Şöyle geçirdim. 5 adet zincir. Bu zinciri bu şekilde yaparsak buradan gözükecektir. Bu yüzden bu şekilde şöyle biraz geriye ittirin fıstığımızı. Hemen alttan girdim. Arkadan kapattım. Bir adet zincir çektim. Hemen diğer yuvama girdim. Bir adet daha zincir çektim. Şimdi aynı şekilde bu yuvama ve bu yuvama, iki yuvama dörder adet, yani 4 kere yapmış olduğumuz fıstık yapıyoruz. Yani dörtlü fıstık yapıyoruz. 1, 4 buraya, hemen yanına. Bakın bu şekilde yaptık. Daha sonra hepsini birden çektim. Bu şekilde. 5 adet zincir. Bu şekilde. Fıstığımı geriye ittirdim. Bakın bu şekilde. Fıstığımı şöyle geriye ittirdim. Hemen altından girdim. Bir adet zincir çektim. Hemen diğer yuvama giriş yaptım. Aynı şekilde arkadaşlar bunun hepsini doldurup gelelim. Evet, ben hepsini tamamladım. Son fıstığımı yaptım ve 5 adet zincir çekiyorum. Bakın tekrar göstereceğim buradan. Şu şekilde bakın, eliniz burada tutun. Bu şekilde ters alın. Bakın terse geçirin. Hemen şurada. Buradan girin, bir ilmek alın ve buradan kapatın. Bakın arkada kalıyor. Bir adet zincir çektim. Diğer yuvama bakın artık bitti ya. Diğer yuvama girdim. Burada da bir adet zincir çektim ve kestim. Bakın bu şekilde.
İp geçirmeyi de göstereceğim. Şimdi buradaki ipi bu şekilde hemen keserseniz burada sökülme ihtimali çok yüksek. Bu yüzden ilk önce şu arkada yuva yaptığımız yerden hafifçe kesiyoruz. Daha sonra bu tarafta bitirdik ya, şu şekilde bu fıstığımın arasından girdim. Tığımı geçirdim. Doladım. Bakın çıkarttım. Şöyle birazcık alta ittirin. Bu şekilde. İsterseniz buradan tekrar geçirebilirsiniz. Aynı yöntemle yapabilirsiniz. Bu şekilde geçirebilirsiniz. Geçirdik. Şimdi burada da çok fazla dibi olmamak şartıyla şuradan kestim. Bakın bu şekilde. Hemen önünü döndürdüm. Şimdi puf kısımlarını yaptık. Orta kısmı, delik kısmı nasıl kapanacak onu yapalım. Aynı şekilde yapacağız. Sadece bir adet fıstıkla yapacağız. Şimdi ona da başlayalım. Şöyle hemen. Bunu da yapmak çok kolay. Normalde bir saniye. Normalde şu şekilde kısa tutuyorduk ya ucunu. Bağlayacağımız için birazcık uzun tutun. Uzun şekilde kalsın ucu. Tutun. İlk önce normal zincir. Sonra birazcık gevşek. Sonra bir daha normal zincir çektim. Çünkü bakın şuraya, hemen şuraya göstereceğim. Buraya batacağız ikinciye. İlmeğimi uzattım. 8 kere doluyorum. Bakın bu şekilde. Hemen şuraya giriyorum. 1 2 3 4. İsterseniz bunu 10 kere yapabilirsiniz. Ne bileyim 5 kere yapabilirsiniz. Ben 8 kere yapıyorum. Daha dolgun derseniz ona göre yapabilirsiniz. Bakın bitirdim. Tuttum. Bu şekilde geçirdim ipimi. Hemen şuradan geçiriyorum. İkisini birlikte geçirdim ve bir adet zincir çektim. İsterseniz 2 adet de çekebilirsiniz. Buradaki zincirler pek önemli değil. Sabit dursun diye yapıyorum. Şimdi buradan da normalde kısa keserdik. Fakat kısa kesmeyeceğiz. Çünkü dediğim gibi bağlayacağız. Bu şekilde şöyle hemen bakın şöyle bu şekilde kestim.
Ve bakın orta kısmı da oluştu. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Böyle. İstediğiniz herhangi bir yaptığımız trabzan yuvalarından birinden girdim. Tabi şuna da dikkat edin. Burası arka taraf, burası ön taraf. Arkadan tığımızı geçirdim. Buradaki ipimi aldım. İpin bir köşesine hemen altından geçirdim. Bakın bu şekilde. Daha sonra şuradan gireyim ben. Yani istediğiniz yerden girebilirsiniz ama karşılıklı olmasına dikkat edin. Hani şuradan giriyorsanız eğer, şuradan bir yerden giriyorsanız hemen karşısından çıkın. Devam ediyorum. Bu şekilde çıkardım. Bakın. Daha sonra bunları arkada bağlayacağım. Sıkı bağlayın. Zaten ona göre ayarlayacaksınız onu. Ayarlanıyor yani. 2, 3, 4 kaç kere düğüm atmak isterseniz buna. Arkası sabit kalsın diye. Şimdi bu şekilde hemen şuradan şöyle kestim. Ve bitirdim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Benim videom bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.